Bir saniye. Hadi la. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat on beş yirmi bir. Ben size ne dedim? F NAF oynamazsam namussuzsun demedim mi? Birinci geceden başlayalım. Saat on iki. Trolololol. Birader çeneni kapat. Bonnie, Chica, Freddy. Foxy kaçıncı gecede hareket ediyordu merak ettim ha. Çok ses var. F NAF bir Foxy kaçıncı gecede hareket ediyordu?
Five Nights at Freddy's oyunun kaynağına göre, oyuncu C, L, A, T tuşlarına sırayla basarsa, saat sabah altıya gelir ve otomatik olarak birinci gece atlanır. Bu özellik, sonraki geceler için de kullanılabilir. Foxy'yi ilk gece görmek oldukça nadirdir, ancak teorik olarak sabah üçten itibaren saldırabilir.
Kaçıncı gecede geliyor diye soruyorum. Geliyor. <coughs> Aman saat bir. Ferdi abimi özlemişim be ya. İlk önce bu ne hareket ediyor? Eminim. İsmi. Hmm. Nice. Hadi ya.
Biriniz de hareket etsin artık, canım sıkılıyor ya. Bak saat iki oldu, iki. dört saat var. Hadi hadi. Alo hadi. Canım sıkıldı ya. Foxy yerinde dur, amuda kalkarak gelirim, döverim seni. Sen yerinde dur. Karşında Enes Batur. Enes abime de gönderme yaptığımıza göre. Elin ayağın durmuyor Foxy, bir dur. Ey, elin ayağın durmuyor be Foxy'ye. dört saat kaldı hadi ya. Canım sıkıldı. Bak üç saat kaldı, üç. Bak üç saat kaldı. Hadi lan. Hadi anasını satayım. Canım sıkıldı. Vallahi canım sıkıldı ya. Vallahi eskiden kanalı açmadan önce ilk telefonumu aldığımda hemencek hareket ediyorlardı çakallar. Tabi efsaneler ustası Berat abilerini gördüler. <laughs> Neyse. Saat üç. Hadi lan. Bakın üç saat kaldı. dördün iki saat kalacak. Yoksa bu gidişle. Ne olur keyfin yok, istediğin gibi olmadı mı? Yakıştı mı sana mor renk çok, beğendiğin gibi olmadı mı? Ne oldu bir keyfin yok, istediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk. Lan Bonnie Chica? Chica burada.
Namussuz top nerede? Şuş hayvan, ne ara geldin? Bak iki saat kaldı. Hemencik de gelin zaten namussuz toplar. Geleceğin varsa geleceğin de var kardeş. Kapının orasında. yirmi beş şarjım kalmış. Bir saat geçsin. Chica nerede lan? İyi, Chica burada. Gitmiş aç. yirmi şarjım kaldı. Chica nerede? Neredesin lan dingil? Ben ne olur olmaz. Ya da aç kapıyı. Neredesin lan top? Top topa çeken bir şey. Hiç. Espri yapmaya bayılıyorum. Saat beş. Bu eşekler. Eee, İthal çoma. Bak şu an geldin aynen. Bak şu an geldin. Ofis aynen. Chica burada. İyi. Saatin altı olmasına son bir saat. Allah'ım lütfen saat altı olsun. Yalvarırım ya Rabbi. beş saat. dört. üç. Lütfen saat altı olsun lütfen. Amma da kalkacağım, söz veriyorum. <laughs> Lütfen saat altı olsun. Emuzunla şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dananina.
Yay! İlk gece bitti. İkinci gece. Ne korkacağım lan? Erkek adam korkar mı? İki dakika önce ben. Emuzuna şeytan aracım bismillah. Ya fon. Ay bir shut up ya. Üf. Hepimiz bu adamdan nefret ediyoruz diyecektim. Bonnie burada. Rahatım. İlk geceden de saat dörtte mi ne hareket ettiler? Bonnie eşeği burada duruyor. İyi ya. İyi iyi. Kafam rahat. Şu an altı saatim kaldı. Almanlar böyle gösteriyor. Bundan sonra Türklerin altı saati de şöyle olacak. Herkes şöyle fotoğraf atsın ya da siz ne alt yiyorsanız yiyin. Bonnie Chica. Ne oldu lan? <gasps> Chica burada, tamam. Saat bir. Neredesin lan eşek? Nerede bu eşek o eşek? Merak etmedim değil. Chica burada. Tamam. Saatin altı olmasına beş saat kaldı. Hı. Eee? Bir saniye. Bonnie sen burada kal. Ağzını ederim. Eee? Şom ağzıma tüküreyim. Chica burada. Hı. Eşeğe bak. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Götün yiyorsa gel. Hadi bakayım. Anadolu çocuğu yemez kardeşim bu numaraları artık.
Nerede lan bu eşek? Ha, orada. Tamam, kapıyı açabiliriz. Chica burada. Bonnie buraya geçmiş. Saat altı. üç, dört, beş, altı. dört saat kaldı. İyi ya, iyi iyi. Rahatım he. Freddy eşeği uyanmazsa rahat. Nereye gitti lan bu? Altıma yaptım. Abi altıma yaptım. Ne yapıyorsunuz anasını satayım? Bonnie senin annenle bir takım işler planlıyorum biliyorsun değil mi? Eşeğe bak, beni korkuttu. Sen bitmedin mi? Üçüncü gecede ağzına edeceğim. Daha Bismillahirrahmanirrahim. Çıkar. Burada. Çıkar şurada. İyi. Ee, gel lan. Ne oldu? Gelemezsin ki eşek. Daha deminkini hatırladım. Korkutmayacaksın beni. İntikamımı alacağım oğlum. Chica eşeği nerede? Ha, tuvalet seni orada. Saat bir. beş saat kaldı.
Bir saniye. Bunu yapmazsam olmazdı. Neredesin lan gevşek? Eşeğe bak. Ben o kapıyı açar mıyım? Hayır. Sen gidesiye kadar açmayacağım. Bana çıka eşeği da. Koşarsan ağzına ederim Foxy. Bak dördüncü gecede ya da beşinci gecede koşabilirsin. Benim umrumda değil. Üçüncü gece ya da ikinci gecede koşarsan senin ağzını burnunu kırarım vallahi çocuk. Hala orada mı? Gitmiş. Ben emin değilim. Gitti bence ya. Gitmiş. Namussuz topa bak. Gelme lan Anadolu çocuğu. Sen yeniden geleceksin biliyorum ben. Freddy abi sen hareket etme. Amuda kalkarım lütfen. Sen yerinde dur. Karşında Enes Batur. Sibi, şikibidi dop dop oh yes yes. dört, beş, altı. Saat altı olmasına dört saat kaldı. Sıkıldım ya. İki eşek burada. Biri şurada, diğeri de orada. Müdün ne haber dermiş gibi bakıyor. Ben o kapıyı şu an açtım kardeşim bak. Şu an açtım aynen. Ne alırsın? Çıkarsan orada kal, bir milyon T L vereceğim. mister Beast. Ağzına tükürdüm ben Bonnie. Sen ta şuraya git, gözünü seveyim ya. Bir rahat bırakmadın Allah'ın belası. Sapık mıdır nedir? Nereye gitti bu top? Açmam ki. Açmam, bana ne?
Saat üç. Boku yedim ben. Şarjım on altı. Chica burada. Haydi. Foxy gelme. Bokunu yiyeyim gelme ya. İkinci geceden gelmek nedir Foxy? Bak sen en sevdiğim animatroniksin. Git. Bonnie ile tombalı çek. Niye geliyor? Şarjım yedi. Hatta altı oldu ya. Ben nane yemedim mi? bir ve sıfır. Ferdi abim. Onun olmadığını sülaleni. Biri Bonnie beni korkuttu, biri Freddy. Allah'ım ikisinden nasıl kurtulacağım ben ya? Üf, üf. Eğer bir kez daha yakalanırsam videoyu bitireceğim. Başlayacağım ben böyle işe. Çüş. Heh, böyle iyi. Top topu çekermiş. Heh, eşek Bonnie de orada. Foxy sen oradan çıkarsan senin ağzını burnunu kırarım çocuk. Vallahi kırarım. Bonnie neredesin? Buradasın, tamam. Sen orada yarım saat değil üç saat orada dur kanka.
Şuraya gelirsen ağzını burnunu kırarım çünkü. beş saat kaldı. Sağda. Kamera B ikide. Dım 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 da dım dım. Foxy, en sevdiğim animatronicsin ama bir sal be kral. Bonnie, sen olup gider misin? Chica burada, tamam. Bonnie sen kamera beşe git ya Allah aşkına ya. Ne bakıyorsun sapık gibi? Gay misin anasını satayım? Ya sabır ya Rabbi, yürü git. Başımın bin belası. Nerede lan bu tipsiz? Oha çüş çüş. Ne ara geldin eşek? Eee? İki namussuz top da burada. Top topa çekermiş. Hiç. <laughs> üç, dört, beş, altı. dört saat kaldı. Bonnie senin ağzını burnunu kıracağım biliyorsun değil mi? Git Allah aşkına git ya. Saat iki, üç, dört, beş, altı. dört saat kaldı. üç, dört, beş, altı. Öf. Baba baba meymenetsiz baba. otuz bir şarjım kaldı. Cidden harika. Sen kamera C'ye git. Allah'ım lütfen öyle bir şey olsun ya.
Lan ben oraya mı gel dedim? Eşek. Sapık mısın anasını satayım? Gay misin? Ya sabır komik. Ne bakıyorsun Freddy? Açıkta bir şey mi gördün? Lan bir saniye. Selam ve selam. Ferdi abi bokunu yiyeyim gelme ya. Elini ayağını gelmeyeyim ha. Elini ayağını öpeyim abi. üç saat gelme. üç saat. Çıka gitti. Aç. Lan ananı. Bu sefer şuradan gelecek. Sol kapıdan. Eminim. Korkmadım. Hı. Yakalanacağımı biliyordum oğlum. O zaman bugünlük buraya kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. İkinci gecede kaldık. Neyse. O zaman ne diyoruz? Bugünlük videomuz buraya kadardı. O zaman ne diyoruz? Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gitmeden önce, videoyu kapatmadan önce şunu demek istiyorum. Yeni videoyu ne zaman atarım bilmem. Ama sözüm söz atacağım. İyi. O zaman ne diyoruz? Bugünlük videomuz buraya kadardı. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. O zaman ne diyoruz? What?